Merhabalar. Toyo lastikle alakalı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi aracımız Fiorino bir üç. Kapalı kasa bir araç. Zaman zaman yüklü, zaman zaman ise boş kullandığımız yüzde elli elli oranında bir araç. Şimdi daha önceden bu araçta biz e, Lassa, Goodyear birçok marka kullandık. Çünkü araç çok kilometre yaptığı için, sürekli yolda olduğu için e, yazlık ve kışlık da değiştirdiğimiz için birçok lastiği değiştirdik bu araçta kilometre yaparak. E, şöyle bir şey var. Şimdi Toyo lastiği lastikçimizin, arkadaşımızın önerisiyle taktık. Şimdi öncelikle bulup bulabileceğiniz en sessiz lastik diyebilirim. Kullanabileceğiniz en sessiz lastikler arasında diyebilirim. Gerek şu anda otobandayız, gerek e, stabilize yollarda, gerek bu tarz otobanlarda vesaire her türlü koşulda panel van araçta kullanmama rağmen yol sesini müthiş derecede kesti, içeri vermiyor. Hiçbir şekilde e, asfaltın sesini, lastiğin sesini araç içerisine almıyor. O konuda çok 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 mükemmel bir lastik. Yani birçok kullandığımız markaya göre nazaran Continental hariç, Continental'i bugüne kadar kullanmamışım. Özellikle belirtiyorum. Onun haricinde e, diğer markalarla Petla'sı, Lassa'sı vesairesi hepsine karşılaştırdığınızda böyle bir şey. Şimdi otobanda ses çok olduğu için dışarı bir çıkıp kısa bir lastiği göstereyim. Tekrar içeride anlatmaya devam edeceğim. Görüldüğü gibi. Görüldüğü üzere lastiklerimiz Toyo. Yaklaşık olarak e, iki bin kilometredir kullanıyoruz. Kullanıyorum. Daha doğrusu birebir kendim kullanıyorum. Yüklü ve boş kullandım. Lastik hava basınçlarımı öteki lastiklerimde yaptığım gibi standart aynı derecede kullanıyorum. Ama şöyle bir dezavantaj gördüm bu lastikte, dediğim gibi müthiş bir sessizliği var.
Ee, şöyle bir dezavantajı var. Normal basınçta kullandığınızda bildiğiniz sanki araç su yatağının üzerindeymişsiniz gibi hissi veriyor. Kaymalar yaşıyorsunuz. Yolda giderken bildiğiniz böyle bir güvensizlik hissi veriyor. Araç kayıyor. Boş veya dolu fark etmiyor. Bakın ısrarla belirtiyorum. Panelvan araç yüklü diyeceksiniz. Boş veya dolu fark etmiyor. Bildiğiniz su yatağının üzerindeymişsiniz hissini verdiriyor. Kayıyor. Böyle bir ani hareketlere veyahut da bir, bir şeylere, ani hareketi geçtim. Küçük hareketlere bile tepkimesi çok kötü. Şimdi lastik basınçlarından olur dedik. Bir tık yükselttik basıncımızı, olabilir hava derecesi şey diye. Bu sefer de araç top gibi sekmeye başladı. Bildiğiniz pimpon topu gibi sekiyor. Şey yapıyor. Ee, Toyo lastik alınır mı? Yani binek araca da taksanız, şimdi Fiorino'nun kaç kilo olduğunu herkes biliyor. Hafifken, tek kişiyle içerisinde hiçbir yük yokken yine aynı şeyi yapıyor. Yüklüyken de aynısını yapıyor. Orta yükte, ağır yükte hepsinde aynısını yapıyor. Ee, alınır mı derseniz bu lastik bence alınmaz. Şu ana kadar kullan, bütün markaları kullandım. Lassa'dan memnundum. Petlas'tan memnundum. Hepsinden memnunum. Tamam, ses olarak bundan daha yüksek gürültülü Goodyear'dan kullandım. Memnundum. Daha yüksek ses verebilir desibel olarak ama yol tutuşları bundan çok çok iyiydi. Ee, bir tek Continental kaldı kullanmadığımız. Sıra onda sanırım. <laughs> Bundan sonraki kışlıklarımızı Continental alacağız. Sıra kışlıklarda geldi çünkü onlar da eskimişti. Onları da ileriki zamanlarda değiştirdiğimde tekrar çekip atacağım. Ama tavsiyem kesinlikle e, yani bu kadar hafif bir araçta bunu yapan lastik acaba ağır yüklü bir, daha ağır tonajlı bir araçta neler yapar onu bilemiyorum. Son derece güvensiz bir lastik. Teşekkürler. İyi günler.